Evet arkadaşlar, bugün yani normalde yapmadığım tarzda bir içerik çekeceğim. Size İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da Christmas nasıl yaşanıyor onu göstereceğim. Bugün vallahi diyet miyet hiçbir şey yok. Ne bulursam yiyeceğim, ne bulursam içeceğim. Burada insanlar Christmas Market'te ne yiyor, ne içiyor, fiyatlar nedir, nasıl eğleniyor insanlar? Bakalım bizleri bugün neler bekliyor arkadaşlar Christmas Market'te. Şimdi içeriye giriş yapıyorum. Viski ve diğer alkol çeşitlerinin farklı farklı değişik ilginç aksesuarları. Hediyelik eşya gibi düşünün. Ha, bak burada vodka var. Ne bu? Bak bunları, bak bunu merak ettim. Salted caramel diyor bu. Lan önüme niye geçiyorsun? Brownie whipped cream 5 pound. Bunun fiyatı 5 pound. Böyle kartınızı ödeyebiliyorsunuz. Genelde bu tarz yerlerde çok fazla nakit para alımı yapılmıyor arkadaşlar. O yüzden burada genelde kredi kartı arkadaşlar. Debit kart, temassız kart. O yüzden Edinburgh'a geleceksiniz arkadaşlar. Edinburgh'da maalesef nakit çok fazla, özellikle Christmas Market'te çok fazla tercih edilen bir ödeme yöntemi değil. Şimdi burada şöyle bir mulled wine diye bir şey var arkadaşlar.
Burada böyle sıcak şarap tarzı bir bar burası. Sıcak çikolata, sıcak şarap ve sizleri ısıtacak farklı farklı içecekler satılıyor burada. Az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Sadece kartla ödeme yapabiliyorsunuz. Onun dışında başka bir ödeme yöntemi yok. Şimdi fiyatları da göstereceğim size. Bakalım sıcak şarabın fiyatı neymiş. Arkadaşlar bu arada hava soğuk, rüzgarlı. Dediğim gibi geçtiğimiz yıllarda Edinburgh Christmas Market'e gelmiştim arkadaşlar. Ama bu yıl böyle biraz daha farklı, etrafı genişletmişler. Daha geniş bir alana yayılmış Christmas Market. Sebebi öyle sanıyorum ki turist sayısının artması. Edinburgh son yıllarda gerçekten çok popüler bir şehir haline geldi. Dünyanın her yerinden insanlar böyle Noel zamanı, Christmas zamanı buralara gelip buradaki farklı deneyimleri yaşamaya çalışıyorlar. Şunu böyle yakından göstereyim size arkadaşlar. Daha güzel bir açı yakalamaya çalışıyorum. Gerçekten harika bir görüntü. Yani bu yıl gerçekten Edinburgh Christmas Market böyle büyüleyici bir güzelliği var. Zaten şehrin, Edinburgh'ın zaten yani büyüleyici bir havası var. Büyüleyici gotik bir havası var. Bunu tabii ki Noel zamanı 2-3 kat daha fazla yaşayabiliyorsunuz. Ziyaret etmeyen varsa gerçekten ziyaret edilmesi gereken bir şehir Edinburgh. Evet, şu anda yürüyorum. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Gerçekten müthiş. İnsanlar burada gördüğünüz gibi fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Evet, az önce aldığım şarabı hala içiyorum şu anda. Almasam da olurmuş. Çok da böyle özellikle bir şey değil ama işte genelde Christmas Market'te az önce de belirttiğim gibi Noel zamanı herkesin gelip aldığı, Noel zamanı herkesin gelip tükettiği bir içecek. Bu sıcak şarap dediğimiz şey. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Burası bir Alman büfesi. Burada patates kızartması. Bakalım başka neler yapıyorlar. Evet, burada Alman usulü sosis satışı yapılıyor. Bir tane alıp deneyeceğim şimdi. Sanırım fiyatı, evet, fiyatı 9 pound. Bir sosis, ekmek, içinde de soğan 9 pound. Yani çok da ucuz değil ama denemeye değer. Bir deneyelim bakalım nasılmış.
I can have caramelized onion, please. Evet, böyle bir olay. Sosis, ekmek, içine soğan. İsterseniz peynir falan da koyabilirsiniz. Burada da böyle soslar var. Bu. Bunun fiyatı, evet, ürün bu arkadaşlar. Bunun fiyatı 9 pound. Neyse, bunu daha fazla göstermeyeceğim. Biraz müstehcen bir görüntü ortaya çıktı çünkü. Şimdi içine biraz ketçap koyacağız. Şöyle. Böyle. Thank you, mate. Sanırım bu mayonez ya. Evet, şöyle bir yiyecek. Bir bakalım tadı nasılmış. Burada bakalım bir Alman birası içeceğim. Hi.
Hi.
Which German beer would you recommend?
Lager or Weiss beer?
Weiss beer, please.
Weiss beer?
Burada bir Alman birası alacağım arkadaşlar. Bakalım Alman birası nasılmış, merak ettim. Thank you. What's the name of it?
It's a Paulaner, it's a Weiss beer.
Paulaner.
Yeah, Paulaner. It's like Yeah, this one, but the Weiss version.
Paulaner. Okay, perfect. Thank you. Şimdi içeceğim birayı göstereceğim size. Şöyle bir bira ama musluğunu göstermek istiyorum. Markasını bir görün. Şu arkadaşlar. Şu sağdaki mavi kırmızı olan. Evet, ortam gerçekten güzel arkadaşlar. Şimdi ben de bir az önce Paulaner isimli bir Alman birası aldım. Bir pint. Şimdi onu içeceğim. Bakalım tadı nasılmış. Evet, deniyorum arkadaşlar, bakalım. İlginç bir tadı var. İlginç bir tat. İnsanları tabii rahatsız etmemek için böyle köşede bucakta. Sorry. Sorry.
How we doing?
YouTube, YouTube.
Yeah.
<laughs> Böyle köşede bucakta işte video çekmeye çalışıyorum ki insanlar rahatsız olmasın arkadaşlar. Bazı YouTuber'ları biliyorsunuz, böyle fütursuzca insanların içinde insanları rahatsız edecek şekilde video çeken yüzlerce görgüsüz YouTuber var. Onlardan biri olmak istemiyorum. Olmayacağım da. Böyle köşede bucakta insanları rahatsız etmeden size Edinburgh Christmas Market'i göstermeye çalışacağım. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar, bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak?
Evet arkadaşlar, az önce belirttiğim gibi hava... Şimdi bir yerde durdum. Burada biramı içeceğim. Tabii ki geçtiğimiz yıllarda ben buraya geldiğimde hava daha soğuktu. Bu yıl o kadar soğuk değil. Sadece rüzgarlı. Ve daha kalabalık. Yani bu yıl gerçekten, yani daha önceki yıllara nazaran çok daha kalabalık. Zaten buraya gelirken ben karşı tarafta kalıyorum. Burası köprünün diğer tarafı. Buraya gelirken bayağı trafik vardı. İnsanlar buraya tabii ki akın ediyor şu anda. Yani İskoçya'nın çeşitli yerlerinden insanlar buraya akın ediyor. Bir de çok fazla turist var tabii ki. Yani hem buraya girerken hem de çıkarken, girerken zorluk yaşadım. Çıkarken de zorluk yaşayacağım belli. Çok kalabalık. Evet arkadaşlar, Edinburgh'ı biraz görmenizi istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten kalabalık. Yani vakit geçtikçe, vakit ilerledikçe daha çok insan geliyor arkadaşlar. Vakit geçtikçe, vakit ilerledikçe insan sayısı artıyor. Evet arkadaşlar, birazdan hayatımda ilk kez Star Flyer'a bineceğim. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. 80 metre yüksekliğe çıkacağım. 80 metre yükseklikten Edinburgh'a kuş bakışı bir bakış atıp farklı bir deneyim elde edeceğiz. Farklı bir adrenalin yaşayacağız.
İnşallah çok ürkütücü, çok korkutan bir deneyim olmaz. Bakalım, birazdan göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu şöyle bir şey. Şu anda sıraya girdim. Star Flyer diye isimlendirilen şuna birazdan bineceğim. Vallahi heyecanlandım şu anda. Böyle bir müzikle başlıyor işte. Are you ready diye bir müzikle başlıyor. Sonra böyle tepeye doğru çıkıyorsun. Evet, Edinburgh'a 80 metre yükseklikten bakacağım. Kamerayla da çekmeye çalışacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, bindim. Vallahi yalan yok. Biraz heyecanlıyım. Bakalım. Biraz heyecan var.
Better take off your hats.
Evet, yükselişe geçtik. Evet, yükselişe geçtik arkadaşlar. Has siktir. Has siktir. Has siktir. Oh shit. Oh shit. Oh. Has. Ama çok kötü. Şu anda gözlerimi kapattım. Şu anda gözlerim kapalı. Yemin ediyorum gözlerim kapalı şu anda. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gözlerim kapalı. Allah'tan bu videoyu çekiyorum. Artık videoyu izlerken göreceğim. Arkadaşlar gerçekten bir daha yapar mıyım? Yaparım da telefonsuz, kamerasız falan yaparım. Yani İlginç bir tecrübeydi. Edinburgh'a gelirseniz mutlaka tavsiye ediyorum. İlginç bir tecrübe. Ama kalbi, tansiyonu, anksiyetesi olan gelmesin buraya. Yani biraz korkunç. Dediğim gibi bir daha yapar mıyım? Yaparım ama bu sefer asla kamerayla, telefonla, gimbal'la falan gelmem buraya. Çünkü elimdekileri düşürmemek için her şeye sımsıkı tutundum. Gözlerimi kapattım ve artık ne olacaksa olsun dedim, bekledim ve çok şükür kazasız belasız aşağıya indim. Ama gerçekten ürkütücü. Yani yükseklik korkunuz varsa tavsiye etmem. Evet, bir sonraki durak buz pateni arkadaşlar. Şimdi Christmas Market'ten çıktım. Birazdan buz pateni yapılacak yere doğru gidiyorum. Ama öncesinde bir yerde oturup böyle bir duble bir viski gider. Gider. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın, ihmal etmeyin. Ve bu tarz böyle vlogların gelmesini istiyorsanız lütfen bana yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Teşekkürler. Yani bu fikir nereden aklıma geldi, bunu neden yapmak istedim bilmiyorum ama rezalet bir durum arkadaşlar şu anda.
Like little steps.
Masküliniteye zaten aşırı derecede ters. Ya millet ne güzel tereyağı gibi kayıp gidiyor. Ben burada resmen emekliyorum. Allah! Evet arkadaşlar. Buz patenimi yaptım. Yaklaşık 3 kez düştüm. Bir yerlerimi kırmadan artık bu buz pateni işini burada bırakmak istiyorum. Aksi takdirde yani ambulansa, hastaneye kaldırılmak istemiyorum şu anda. Bir etrafı göstereyim size, bir etrafı görün. Arkadaşlar benden bu kadar. Videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız beni ziyadesiyle bahtiyar etmiş olursunuz. Hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.